Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 4 Eylül 2025 tarihine kadar geçerli haftanın yıldızları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Birşah homojenize yoğurt 3 kilogram 120 lira. Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gram 229 lira. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 135 lira. Birşah laktozsuz süt 1 litre 34 lira. Birşah yarım yağlı süt 1 litre 25 lira. Kaanlar az yağlı taze peynir 1 kilogram 135 lira. Piliç döner 200 gram 63 lira. Gezen tavuk yumurtası onlu 70 lira. Doğuş Karadeniz çay 1 kilogram 169 lira. Efor geleneksel Karadeniz çayı 1 kilogram 155 lira. Kemal Kükren nar ekşisi 160. Billur tuzluklu tuz 30 lira. Ova'dan Osmancık pirinç 2,5 kilogram 133 lira. Öncü domates salçası 55 lira. Nadıl beşli 59 lira. Komili ayçiçek yağı 5 litre 395 lira. Ozmo Hoppo çikolata kremalı bisküvi 12'li paket 99 lira. Nescafe Express soğuk kahve 40 lira. Nescafe Gold kahve 160 lira. Emotion kadın deodorant 119 lira. Blade erkek deodorant 119 lira. Kadın erkek parfüm 199 lira. Tursil toz deterjan 10 kilogram 300 lira. Persil sıvı deterjan 160. Vanish Costa leke çıkarıcı 160. Cif Ultra kireç çözücü sprey 75 lira. Dove güzellik sabunu 37. Veet klasik tüy dökücü krem 100 lira. Mark çamaşır makinesi temizleyici 65. Finish bulaşık makinesi temizleyici 65 lira. Finish bulaşık makinesi tuzu, bulaşık makinesi parlatıcı adet fiyatları 65 lira. Doğuş gurme demlik poşet çay 109 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu 60 lira.
Colgate Extra Clean diş fırçası 2+1 78 lira. Colgate hassas beyazlık diş fırçası 47 lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 75 lira. Colgate Max White diş macunu 69. Colgate çürüklere karşı koruma diş macunu 47 lira. Colgate çocuk diş macunu 45 lira. Kotex Ultra Hijyenik Pet 49 lira. Kotex Natural Hijyenik Pet 55. Kotex Günlük Hijyenik Pet 28 lira. Ayır yarım yağlı toz peyniri 1,5 kilogram 295 lira. Milk'ten tereyağı 500 gram 150 lira. Milk'ten tuzlu tereyağı 750 gram 250 lira. Tarabya tam yağlı dilimli toz peyniri 160. Kaanlar Çiftlik tam yağlı taze beyaz peynir 99. Torku krempare 99. Bir şah bardak ayran 7,5 lira. Pınar beyaz sürülebilir taze peynir 85 lira. Baş tacı dana kavurma 129. Baş tacı dana dilimli sucuk 119 lira. Sek çikolatalı pastörize süt 17 lira. Zeo siyah zeytin 2 kilogram 215 lira. Zeo çizik yeşil zeytin 70 lira. Koska kakaolu helva 45 lira. Tarla domates kilogramı 13 lira. Poşetli bütün piliç kilogramı 79 lira. İthal muz 90 lira. Yumurta 30'lu 119 lira. Patates kilogramı 12 lira. Kombinet dana kuşbaşı 400 gram 209 lira. Kombinet dana kıyma 400 gram 199 lira. Avokado adet fiyatı 40 lira. Mango adeti 42 lira. Ceviz kilogram fiyatı 205 lira.